Merhaba, kaynaklara daldığımız bu özel sohbetimize hoş geldiniz. Bugün Cuma gününe odaklanıyoruz. İslam geleneğinde gerçekten çok özel bir yeri var, değil mi? Bugüne has adab ve sünnetler neler? Bunları konuşacağız. Elimizde de İhyâu Ulûmiddîn şerhinden alınmış Cuma günü adab ve sünnetleri diye bir bölüm var. Amacımız da hani bu metinden öne çıkanları size aktarıp Cuma gününün ruhunu, o günkü uygulamaları daha iyi anlamanıza yardımcı olmak. Gelin başlayalım o zaman.
Evet, kesinlikle. Bu metin bize Cuma'yı sadece haftalık bir ibadet, bir namaz olarak değil de adeta gün boyu süren manevi bir hazırlık, bir yoğunlaşma fırsatı olarak sunuyor. Hani belki bildiğimiz temel şeylerin yanında kaynağımız günün tamamına yayılan 7 tane önemli adabı ve uygulamayı detaylandırıyor. Yani Cuma'nın ruhu sabahtan akşama tüm güne sinmiş adeta.
Harika. O zaman ilk adımla başlayalım. Bilgi meclisleri ve odaklanma. Kaynak, Cuma günü ilim öğrenmeye çok özel bir vurgu yapıyor. Sabah namazından sonra ya da ikindiden sonra ilim meclislerine katılmanın büyük bir fazileti olduğundan bahsediyor.
Evet, hatta çok çarpıcı bir rivayet var. Böyle bir meclise katılmak 1000 rekat nafile namazdan daha değerliymiş, düşünün yani.
İnanılmaz bir karşılaştırma. Ama ilginç bir şekilde aynı kaynak bir uyarıda da bulunuyor. Kıssa hanların, yani daha çok böyle hikaye anlatıcılarının meclislerinden uzak durun diyor. Neden acaba?
Şöyle, oradaki temel kaybı metnin işaret ettiğine göre bu tür meclislerde anlatılanların bazen hani doğruluğunun şüpheli olması ya da kişiyi cuma gününün asıl manevi hedefinden uzaklaştırma potansiyeli taşıması, hatta Selef-i Salihin yani ilk dönem alimler bunu biraz bidat gibi görmüşler. Yani sonradan dine eklenen, asli olmayan bir uygulama olarak.
Anladım.
Metinde bu konuda çok canlı örnekler de var. Mesela İbn Ömer'in oturduğu yerden bir kıssacıyı kaldırdığı anlatılıyor. Veya Hazreti Ayşe'nin şikayeti üzerine namazını engelliyor diye başka bir kıssacının asa ile uyarıldığı gibi.
Bayağı net bir tavır yani.
Aynen. Bütün bunların arkasındaki asıl fikir şu aslında. Cuma gününü faydalı ilimle, duayla, ibadetle geçirmek. Ve böylece eşrefi saat dediğimiz o çok kıymetli duaların kabul edildiği ana denk gelme umudunu canlı tutmak. Bu yüzden mesela namazdan önce halka kurup böyle sıradan sohbetler yapmak yerine ilim öğrenmeye veya dinlemeye odaklanmanın daha hayırlı olduğu belirtiliyor.
Evet.
Zaten Kur'an'da da ilim için fazl ifadesi geçiyor. Yani Allah katında özel bir lütuf, bir ihsan. Bu da ilimin önemini gösteriyor tabii. Peki siz, yani dinleyicilerimiz, modern hayatın bu koşturmacası içinde Cuma günü gerçekten faydalı, sahih bilgiye nasıl daha bilinçli bir zaman ayırabilirsiniz? Belki güvenilir bir kitabı okuyarak, belki nitelikli bir sohbeti dinleyerek, düşünmeye değer.
Kesinlikle.
İlimden sonra sıra geliyor o gizemli ve umut dolu ana. Duaların kabul olduğu düşünülen eşref-i saat. Kaynak bu konuya değinirken işin ilginç yanı bu saatin tam olarak ne zaman olduğuna dair farklı farklı rivayetler olduğunu söylüyor.
Evet, tam bir netlik yok.
Güneş doğarken mi, öğle vakti zevalde mi, ezan okunurken mi, imam hutbe için minbere çıktığında mı, yoksa gün batımına yakın bir vakitte mi? Bu belirsizlik ilginç gerçekten.
Hatta kaynak, Hazreti Fatıma annemizin bu saatin gün batımına yakın olduğuna inandığını aktarıyor ve o vakti dua ve istiğfarla geçirmek için özel çaba gösterdiğini, hatta yardımcısından o vakti kollamasını istediğini bile anlatıyor.
Ne kadar güzel bir hassasiyet.
Aslında bu belirsizlikte derin bir hikmet olduğu düşünülüyor. Tıpkı Ramazan'daki Kadir Gecesi gibi, hani tam vaktinin gizli tutulması gibi.
Evet, evet.
Bu saatin de net belirtilmemesi, muhtemelen inananları gün boyu Allah'ı anmaya, ona dua etmeye, yani manevi bir uyanıklık içinde olmaya teşvik etmek için. Hatta bazı alimler demiş ki bu saat her cuma değişebilir bile. Sürekli bir arayış hali yani. Çok güzel bir hadis var bu konuda. Rabbinizin zamanınızın günlerinde rahmet esintileri vardır. Onlara kendinizi açın.
Ne kadar güzel, kendini açmak.
Evet, sürekli bir hazırlık hali. Kaynakta Kâb el-Ahbar ile Ebu Hureyre arasında geçen ilginç bir diyalog da var bu saatle ilgili. Kâb saatin gün sonunda olduğunu söyleyince Ebu Hureyre hadiste geçen namaz kılarken ifadesini hatırlatıyor. Ama gün sonunda namaz vakti yok ki diyor.
Mantıklı bir soru.
Kâb ise çok ince bir noktaya değiniyor. Namazı bekleyen kişi de namazda sayılmaz mı diyor ve Ebu Hureyre bu cevabı kabul ediyor.
Vay canına, çok derin.
Yani bu bize şunu gösteriyor, o kıymetli anı yakalamak için illa fiilen namaz kılıyor olmak şart değil. Namazı beklerken, o manevi atmosfer içindeyken yapılan dualar da çok değerli. Özellikle imamın minbere çıktığı an ve gün batımına yakın vakitler duayı yoğunlaştırmak için tavsiye edilen zamanlar arasında.
Anladım.
Sizin için gün içinde belki çok kısa bir an bile olsa durup tefekkür etmeye ve dua etmeye ayırabileceğiniz özel bir zaman dilimi olabilir mi? Bu da üzerinde düşünülecek bir şey.
Bu arayış halinden sonra bir başka önemli tavsiyeye geçelim. Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek. Cuma günü ona aleyhissalatu vesselam bolca salavat getirilmesi özellikle teşvik ediliyor.
Evet, çok önemli.
Kaynakta geçen bir hadis bayağı umut verici.
Kim Cuma günü bana 80 kere salavat getirirse 80 yıllık günahı bağışlanır diyor.
Maşallah.
Metinde nasıl salavat getirileceğine dair uzunca bir dua örneği de var. Hatta bu özel duayı 7 cuma boyunca günde 7 kez okuyana Peygamberimizin şefaatinin vacip olacağı, yani adeta bir güvence olacağı belirtiliyor.
Bu uygulama, Cuma gününün o yoğun manevi atmosferinde Peygamberimizle kurduğumuz bağı güçlendirmenin, onu anmanın, ona olan sevgimizi, bağlılığımızı ifade etmenin çok güzel bir yolu gerçekten. Kaynağın belirttiği önemli bir nokta da var. Bu manevi bağın kurulması için illa belirli uzun bir dua formülüne bağlı kalmak şart değil.
Aa, o önemli işte.
Evet, herhangi bir salavat siyası, yani ifade şekli, hatta namazlarda okuduğumuz teşehhütteki Allahümme salli ve Allahümme barik duaları bile bu amaca hizmet edebilir. Asıl olan samimiyetle onu hatırlamak, ona selam göndermek. Ayrıca kaynak şunu da tavsiye ediyor, salavatla birlikte istiğfarı, yani Allah'tan bağışlanma dilemeyi birleştirmek de güzeldir.
İkisi bir arada yani.
Aynen. Çünkü istiğfar da cuma günü yapılması sevap olan müstahap bir amel. Bu ikisini birleştirmek hem rahmet dilemeyi hem de günahlardan arınmayı bir araya getiren güçlü bir manevi eylem oluyor aslında.
Çok güzel. Şimdi de Kur'an okumanın Cuma günündeki yerine bakalım. Genel olarak Cuma günü Kur'an okumayı artırmak tavsiye ediliyor ama özellikle Kehf suresine bir vurgu var.
Evet, Kehf suresinin altı çiziliyor.
Kaynak Kehf suresini Cuma gecesi veya gündüzü okumanın faziletlerini sıralıyor ve bunlar gerçekten dikkat çekici. Mesela okuyan kişiye okuduğu yerden Mekke'ye kadar uzanan bir nur verileceği, gelecek Cuma'ya kadar hatta fazladan 3 gün daha günahlarının bağışlanabileceği, sabaha kadar meleklerin ona dua edeceği ve Deccal fitnesi gibi büyük imtihanlardan, bazı hastalıklardan korunacağı gibi müjdeler aktarılıyor.
Muazzam bir şey. Evet, bu da Cuma gününün Kur'an ile olan o özel, o derin bağını gösteriyor. Sadece Kehf suresi değil tabii. Genel olarak Cuma günü veya gecesi Kur'an'ı hatmetmenin, yani tamamını okuyup bitirmenin de müstehap olduğu belirtiliyor.
Hatim yapmak da mı?
Evet, müstehap görülüyor. Hatta hatmi bitirme zamanı içinde bazı tavsiyeler var. Gece bitirildiyse sabah namazında, gündüz bitirildiyse akşam namazında veya cuma ezanıyla kâmet arasında tamamlamak gibi. Eskiden kendini ibadete adamış salih kulların, abidlerin Cuma günü İhlas suresini sıkça, hatta 1000 defa okumayı sevdikleri aktarılıyor.
1000 defa ihlas mı? Bayağı çok.
Evet, kaynak bu uygulamanın nafile namaz içinde yapılmasının tek başına bir hatimden bile daha faziletli olabileceğine dair görüşleri de iletiyor.
Benzer şekilde 1000 salavat ve 1000 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve Allahu Ekber gibi tesbihatlar da o günün zikirleri arasında sayılır.
Anladım.
Peygamberimizin cuma gecesi ve günü kıldığı namazlarda özellikle okuduğu bazı sureler olduğu da belirtiliyor. Mesela akşam namazında Kafirun ve İhlas, yatsıda Cuma ve Münafikun, sabah namazında ise Secde ve İnsan sureleri gibi. Bu da o günü özel bir Kur'an programı olduğunu gösteriyor.
Kur'an tilavetinden sonra Cuma gününe özgü nafile namazlar konusuna geliyoruz. Kaynağa göre camiye girildiğinde oturmadan önce kılınması tavsiye edilen 4 rekatlık özel bir namaz var.
Evet, ilginç bir namaz o.
Ayırt edici özelliği her rekatında Fatiha'dan sonra İhlas Suresinin bayağı fazla sayıda, metinde belirtildiğine göre 50'şer defa okunması, yani toplamda 200 İhlas demek.
200 İhlas, evet.
Mükafatı ise gerçekten büyük. Bu namazı kılan kişinin cennetteki yerini görmeden vefat etmeyeceği rivayet ediliyor.
Ne büyük müjde.
Ayrıca camiye girildiğinde kılınan tahiyyetül mescit, yani camiyi selamlama namazının da ihmal edilmemesi, hatta imam hutbe okurken bile ama kısa tutularak kılınması gerektiği ifade ediliyor.
Evet, bu 200 ihlaslı namazın yanında kaynak cuma günü veya gecesi kılınabilecek 4 rekatlık başka bir nafile namazdan daha bahsediyor. Burada okunması tavsiye edilen sureler genelde daha uzun, anlam derinliği olan sureler. En'am, Kehf, Taha, Yasin gibi.
Bunlar uzun sureler tabii.
Evet, eğer bunları okumakta zorlanan olursa yine önemli sureler olan Yasin, Secde, Duhan, Mülk gibi alternatifler öneriliyor. Kaynağın güzel bir tarafı da şu, Kur'an okumakta zorlananların bile bildikleri sureleri okuyarak bu ibadeti yerine getirebileceği, bunun da hatim sevabı yerine geçebileceği belirtiliyor ve özellikle İhlas suresini çokça okumaları tavsiye ediliyor. Yani niyet ve samimiyet önemli.
Bu rahatlatıcı bir bilgi.
Bir de sıkça duyduğumuz tesbih namazı var. Kaynakta Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'a bunu sık sık, hatta her cuma kıl şeklinde tavsiye ettiğine dair rivayetler aktarılıyor. Hatta günü daha verimli geçirmek için bir tür zaman planlaması önerisi de var. Sabahtan öğleye namaz ve Kur'an, cuma namazından ikindiye ilim meclisi veya sohbet dinleme, ikindiden akşama kadar ise tesbih ve istiğfar.
Adeta bir program yani.
Evet, cuma gününü adeta bir manevi kamp gibi yaşama önerisi bu.
İbadetlerin yanı sıra işin bir de sosyal boyutu var. Sadaka vermek. 6. madde olarak bu konu ele alınıyor. Cuma günü verilen sadakanın sevabının diğer günlere göre kat kat fazla olduğu belirtiliyor. Bu da Cuma'nın bereketinin bir başka yönü.
Kesinlikle.
Ancak burada dikkat çekici bir ayrıntı var. İmam hutbe okurken camide dilenen birine sadaka vermek mekruh görülmüş. Yani hoş karşılanmıyor.
Hatta Abdullah İbni Mesud'un mescitte dilenen kişi kendisine sadaka verilmemeyi hak etmiştir gibi oldukça sert bir ifadesi aktarılıyor.
Evet, buradaki temel hassasiyet, hutbenin kesintisiz ve dikkatle dinlenmesine verilen önem. Hutbe esnasında başka herhangi bir şeyle meşgul olmak, konuşmak, alışveriş yapmak gibi şeyler uygun görülmüyor.
Anladım.
Aynı zamanda bu cami adabıyla da ilgili bir durum tabii. Fakat kaynak bir inceliğe işaret ediyor. Eğer yardım isteyen kişi safları yarmadan, kimseyi rahatsız etmeden kendi yerinde durarak istiyorsa ona vermekte bir sakınca görülmüyor.
Ha, o ayrım önemli.
Aynen. Cuma günü verilen sadakanın bereketine dair çok güzel örnekler de var metinde. Mesela Kâbel Ahbar'dan aktarılan bir söz. Cuma namazından sonra iki farklı türde sadaka verip, mesela yiyecek ve para gibi, ardından iki rekat namaz kılıp özel bir dua eden kişinin duasının kabul olacağı söyleniyor. Yine seleften bir zatın uygulamasından bahsediliyor. Cuma günü bir yoksulu doyurur, sonra erkenden camiye gelir, namazdan sonra da Allah'a özel bir dua edermiş ve bu şekilde yapılan duaların kabul edileceğine inanılırmış.
Çok güzel uygulamalar.
Bunlar bize Cuma'nın sadece bireysel ibadet olmadığını, aynı zamanda toplumsal duyarlılık, yardımlaşma, cömertlik içinde eşsiz bir fırsat sunduğunu gösteriyor. Sizin için, yani dinleyicilerimiz için, Cuma günü imkanlarınız dahilinde küçük de olsa bir iyilik yapma alışkanlığı edinmek haftanıza nasıl bir anlam katardı acaba?
Ve geldik son maddeye, yedinci olarak, günü ahirete adamak ve dünyadan biraz el etek çekmek. Bu, cuma gününü mümkün olduğunca ahiret işlerine odaklanarak geçirmek, dünya meşgalelerinden biraz uzaklaşmak, zikir ve virtleri, yani düzenli yapılan dua ve zikirleri arttırmak anlamına geliyor.
Evet, odaklanmayı arttırmak yani.
Hatta kaynak, cuma gecesi veya günü, zaruri durumlar dışında tabii, yolculuğa çıkmaktan kaçınmak gerektiğini belirtiyor. Bir rivayette bu vakitlerde yolculuğa çıkanlara meleklerin beddua ettiği bile ifade ediliyor.
Buradaki temel gaye şüphesiz günün o özel manevi yoğunluğuna tam olarak odaklanabilmek, zihnin dünya işleriyle dağılmasını engellemek. Kaynak bu noktada çok düşündürücü bir ilkeye dikkat çekiyor. Allah sevdiği kullarını böyle faziletli, kıymetli vakitlerde yine faziletli amellerle meşgul eder, gazap ettiği, sevmediği kullarını ise bu kıymetli vakitlerde kötü veya en azından boş işlerle oyalar diyor.
Bu çok çarpıcı bir bakış açısı. Zamanın kıymeti.
Aynen, zamanın ne kadar değerli olduğunu ve onu nasıl kullandığımızın manevi durumumuz hakkında bir gösterge olabileceğini ima ediyor. Cami adabına verilen önemi gösteren bir başka detay da var. Cami içinde su satıcısından para verip su almanın bile mekruh görüldüğü söyleniyor.
Öyle mi?
Evet, daha uygun olanı parayı cami dışında verip suyu öylece içeri almakmış.
Bütün bu tavsiyeler aslında tek bir ana fikre işaret ediyor. Cuma gününü diğer günlerden farklı kılmak. Onu ibadetle, tefekkürle, hayır işleriyle daha yoğun, daha anlamlı bir şekilde yaşamak.
Bu noktaları ele alırken şunu da belirtmek lazım belki. İncelediğimiz bu metin ağırlıklı olarak Şafii mezhebinin bakış açısını yansıtıyor. Metnin sonlarına doğru Hanefi mezhebinin farklı yaklaşımları olduğuna da kısaca değinilmiş.
Evet, bu önemli bir ayrıntı. Teşekkürler hatırlattığınız için. Mesela cuma namazının cemaatle kılınabilmesi için gereken minimum kişi sayısı. Şafii mezhebinde imam dışında 40 kişi aranırken, Hanefi mezhebinde imam dışında 3 kişinin yeterli görülmesi gibi.
Bayağı fark var.
Evet, ya da hutbe okunurken tahiyyetül mescit namazının kılınıp kılınamayacağı meselesi. Şafii görüşüne göre kısa tutularak kılınabilirken, Hanefi görüşüne göre kılınmaması gibi farklılıklar var. Bu tür farklılıklar da İslam fıkhının kendi içindeki zenginliğini, farklı yorumlama geleneklerini ve uygulamadaki çeşitliliği gösteriyor aslında. Tek bir doğru yerine farklı delillere dayanan farklı sonuçlar olabiliyor.
Evet, Cuma gününün adabına dair bu kapsamlı incelemede, ilim meclislerinden duaların kabul olduğu o saate, salavattan Kur'an okumaya, nafile namazlardan sadakaya ve günü ahirete adamaya kadar pek çok önemli başlığı konuştuk. Gördüğümüz gibi kaynaklar bize Cuma'yı sadece bir namaz anı olarak değil, bütün bir günü kapsayan, adeta haftalık bir manevi yenilenme, bir yoğunlaşma süreci olarak sunuyor.
Kesinlikle öyle. Belki de bu detaylı anlatımdan çıkarılacak en temel derslerden biri şu olabilir: tüm bu spesifik uygulamaların, tavsiyelerin ardındaki ruhu kavramak. Yani Cuma gününün özünde yatan o tefekkürü, bir araya gelmenin getirdiği kardeşliği, Allah'a daha yoğun yönelişi, onu bolca anmayı, sevgili peygamberini hatırlamayı içselleştirmek. Acaba bu ruhu, Cuma gününün bu özünü yakalayıp benimsemek, sadece o günü değil, haftanın geri kalanını, hatta belki tüm hayatımızı nasıl etkileyebilir, nasıl dönüştürebilir? İşte bu soru üzerine biraz düşünmekle sizi baş başa bırakalım diyorum.
Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.